İğnemi bir boncuk, bir inci, bir boncuk, bir inci alarak başlıyorum. Misinamın arkasına doğru ilerletiyorum. Arkadaşlar benim misinam çok ince olduğu için iki kat misina kullanıyorum. Siz 0,15'lik, 0,20 milimlik misina ile çalışabilirsiniz. Ve hemen burada düğüm atıyorum. Fazlalık misinamı kesiyorum. İncimden geçiyorum.
Bir boncuk, bir inci, bir boncuk alıyorum ve incimin tam karşı tarafından çaprazlayarak geçiyorum. Şu şekilde üstüne oturttum. Alt taraftaki inciden geçiyorum. Boncuğumdan geçiyorum. Tekrar incimden geçiyorum. Boncuk, inci, boncuk aldım. İncimi çaprazlıyorum. Boncuğumdan geçiyorum. Ve incimden geçiyorum. Boncuk, inci, boncuk aldım. İncimin ters tarafından giriyorum. Yan boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Tekrar incimin içinden geçiyorum. Bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyorum.
Evet, işimi 33 tane inci oluncaya kadar yaptım. Şimdi işimin ikinci kısmına başlayacağım. Burada işimi şöyle çeviriyorum yönümü ve ilk boncuğumdan geçiyorum. İnci, boncuk, inci alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde yan yana getirdim. Bir tane altın rengi boncuk alıyorum ve önümdeki beyaz boncuktan geçiyorum. Bu sırada aralara birer tane altın rengi boncuk yerleştiriyoruz. Bir inci bir boncuk alıyorum ve bu taraftan incimi, altın rengi boncuğumu ve beyaz boncuğumu çaprazlıyorum. 3 tane boncuk geçiyorum. Şu şekilde oturttum. Şimdi öne bir tane altın boncuk alıyorum ve önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir inci bir boncuk aldım. Alttaki incimin yan tarafından, önümdeki altın rengi boncuktan ve beyaz boncuktan geçiyorum. Bir tane altın rengi boncuk alıyorum. Hemen önümdeki beyaz boncuktan geçiyorum. Bir inci bir boncuk alıyorum. İncimin yanından, önümdeki altın rengi boncuktan ve beyaz boncuktan geçiyorum. Bir altın boncuk alıyorum. Hemen önümdeki boncuktan geçiyorum.
İnci ve boncuk alıyorum. Yan incimden önümdeki altın rengi ve beyaz boncuktan geçiyorum. Bir altın boncuk alıyorum ve önümdeki boncuktan geçiyorum. Evet arkadaşlar, sıra başına kadar işimi bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben işimi tamamladım ve geldim. İşimin şu an bitmiş hali bu. Arkadaşlar bundan iki parça örüyoruz. Ve ikisinin de misinalarını kesmedim. Şimdi bunlarla dikeceğiz çünkü aparatımıza. Dikme kısmına geçelim. Misinam tam orta boncuğumdan çıkıyor. Buraya iki tane daha altın boncuk alıyorum. Şöyle aşağıya indiriyorum. Ve aparatımın ilk deliğine bunu dikeceğim. Şöyle iki boncuğumdan da geçtim. Mecburen dönerek git gel yapmam gerekiyor. İncimin içinden geçiyorum. Ve tekrar yukarıya kadar çıkıyorum.
Tekrar aparatımın içinden geçiyorum. Arkadaşlar bunu birkaç kez yapacağız. Bu işlemi 3 kez tekrarlayacağım. Misinam da iki katlı. Kopacağını zannetmiyorum. Şöyle son bir kez daha geçiyorum. Burayı böyle tutturmuş oldum. Şimdi boncuklarımın içinden geçip düğüm atacağım ve daha sonra bu tarafı dikeceğiz. Şimdi ikinci parçayı dikeceğiz. Ördüğüm ikinci parçanın da misinasını kesmedim. Onun da tam orta boncuktan misinası çıkıyor. Şimdi buraya iki tane altın boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. Ve tam bu uca bunu dikeceğim. Bunu da aynen öbürü gibi git gel yaparak dikeceğim arkadaşlar. Siz de sağlamlığına emin oluncaya kadar birkaç kez gidip gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, 3 kez de burayı sağlamlaştırdım, diktim. Bir de şu ortadan birleştirmek istiyorum. Onun için şöyle aşağıya doğru geliyorum. Ve şu ilk beyaz boncuğumdan geçiyorum. İki tane altın boncuk alıyorum ve aparatımdan geçiyorum. İki tane daha altın boncuk alıyorum. Bu kez bu taraftaki boncuğumdan geçiyorum. Şimdi buradan dönerek iki kez daha böyle geçtim mi işimi sağlamlaştırdım demektir. Dikkat ediyorum misinam bir yerlere takılıp kalmasın diye arkadaşlar. Misina ile çalışırken biraz zorluyor insanı ama bazı işlerimizde de mecbur kalıyoruz misina ile çalışmaya. Evet, son kez geçtim. Ve şu şekilde aparatımı buraya diktim. Şimdi burada misinamı sağlamlaştıracağım. Düğümlerini atacağım ve aynı şekilde karşı tarafında aparatını dikip size bitmiş halini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, işimizi tamamladık. Dileyen tek de yapabilir. Bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.